Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni tatil görüntülerini, tatil paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz en özel görüntüleriyle sizleri mutlu eden, sizler için özel paylaşımlar yapan Alp ve Ayça'dan yeni kareler, yeni görüntüler hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.